Bu ülkenin inşasında öğrettiği her zanaatın adıydı minnet. Adım adım gösterdiği hedefe doğru yürümeye ant içmişti emeğin bedende can buldukları. Zaman bedenleri alsa bile fikirlerin sonsuzluğa ulaşabileceğini ilk o öğretti bize. Zirvelerin de ıssız olduğunu ağır yükleri sırtlayınca anladık göklere. Onun mirasına sahip çıkmak, bugünün değil, yarınların işlerine imzayı atmaktı. Ve biz bugün yeryüzüne çizdiğimiz her projede, gökyüzüne yükselttiğimiz her binada onu görmekten gurur duyuyoruz. Saygıyla, minnetle, hasret ve özlemle.